Gram altın rekor fiyatlarda, ons altında rekor fiyatlarda iki bin sekiz yüz direncinde geçmiş gibi görünüyor. Acaba Trump vergi paketleri veya vergi tarifesinin içerisine altını dahil edecek mi? İngiltere'deki altınlar Amerika'ya taşınmaya çalışıyor. Bu yaklaşık olarak bir ay gibi bir süre alabilir. otuz sekiz lira, üç bin yüz dolar civarında bir fiyatlamayla gram altında da üç bin yedi yüz ile üç bin sekiz yüz lira arasında bir fiyatlama politikası görebiliriz önümüzdeki süreçte.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Son günlerde altın yine hareketli. Özellikle yönde yukarı yönlü, yani yükseliyor. Hemen arkamda panodan bakalım. İki tane rekor görüyorsunuz şu an panoda. Hem gram altında rekor var hem de onsta rekor var. Peki neden arka arkaya bu rekorlar geldi? Önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor biliyorsunuz. A B D Başkanı Trump koltuğa oturdu. Daha sonra yürüteceği politikalar çok merak ediliyor. Trump altını nasıl etkileyecek? Bu da merak edilen bir diğer konu. Tüm merak edilenleri soracağız. Özellikle piyasaları bilen, yakından takip eden bir isim. AgaBullion'un Hazine Müdürü Sayın Gürkan Aydoğan yayın konuğumuz olacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Biraz arayı açtık. Çünkü biraz tabii yoğunluk oldu. Yılbaşı yoğunluğu derken hareketlilik vardı. Hem sizin yoğunluğunuz hem bizim yoğunluğumuz ama tabii yine geldik. Konumuz altın. Altını konuşacağız. Merak ediliyor çünkü. Çok soruluyor. Söylediğim gibi panonun önündeyiz. Rekorlar var. Neden bu rekorlar var? Hemen size soralım.
Tabii biraz daha tarihçeden başlamak gerekiyor. Trump gelecek, Trump geldikten sonra enflasyonist bir baskı oluşacak, enflasyon yükselecek ve F E D faiz indirmeyecek tarzında bir gelişme vardı Trump'ın gelişiyle birlikte. Fakat zamanla bu biraz daha evrildi. Ee, geçtiğimiz yayınlarda da konuşuyorduk tabii enflasyon düşecek mi veya istihdamda problem olacak mı veya büyümede bir problem olacak mı? Bunlara daha odaklıydık. Fakat bir tarafta da Trump var. Yani Trump'ın kararları var. Trump nasıl e, sürpriz kararlar alacak biraz orayı takip ediyoruz. Şimdi e, geçtiğimiz haftalarda Amerika'dan enflasyon rakamları açıklandı. Öncelikle Fed'in faiz indirimi olacak mı olmayacak mı ona bakmamız gerekiyor önümüzdeki süreçte. O sebeple enflasyon rakamlarına bakıyoruz. Enflasyon geçtiğimiz aya göre zaten beklentiler iki nokta dokuzdu. iki nokta yedi açıklanmıştı geçtiğimiz ay. Fakat iki nokta dokuz açıklandı. Enflasyon bir miktar yükseldi, manşet enflasyon. Fakat Fed'in de takip ettiği enerji ve gıdadan arındırılmış enflasyon dediğimiz çekirdek enflasyon rakamlarında düşüş var. Bu esasında iyi bir sinyal. Yani bu ne demek? Enerji ve gıda haricindeki fiyatlar aşağı yönlü bir miktar e, revize edilmiş demek. Tabii revize edilince Fed'in faiz indirim ihtimali bir miktar daha yükselebilir.
Bu durumda kıymetli madenlere yarar. Keza yaramaya e, devam ediyor desek e, özet olur. Ama tabii bu işin bir parçası. Bir parçada politikanın ekonomiye yön verdiği günlerden geçiyoruz. Bu da tabii Trump'ın alacağı kararlar ne olacak? Çin'e yüzde altmış civarında bir vergi paketi uygulayacak mı? Merak edilen konular bunlardı. Şimdi geçtiğimiz günlerde Amerika'da tabii Trump yönetimiyle birlikte Hazine Bakanı, Amerika'nın Hazine Bakanı Scott Bessent şöyle bir açıklama yapmıştı. Özellikle vergi paketleri konusunda direkt olarak yüzde altmış yerine her ay yüzde iki buçuk, iki buçuk civarında bir vergi paketi, vergi tarifesi uygulamak istediğini söyledi. Bu ne demek? Bu da esasında hani, e, o kadar da korkulacak kadar bir enflasyonist politika ilerlemeyebilir F E D tarafından. Tabii bu da piyasalarda coşkuyla karşılandı. Kıymetli madenler tarafında bir miktar para girişi oldu ve tabii Amerika tarafında da dün itibariyle büyüme rakamları açıklandı. Büyüme rakamlarını niye takip ediyoruz? Büyümede problem olursa faiz indirimi tekrardan tetiklenir. Büyüme beklentilerin oldukça altında geldi. Ama bu şu demek değildir. Büyüme evet beklentilerin altında geldi. Beklentilerin altında gelen büyüme sebebiyle F E D faiz indirecektir demek de değildir. Çünkü Trump faktörü var yine karşımızda. Yani Amerika'da enflasyona bakıyoruz, karşımıza Trump faktörü çıkıyor. Amerika'da büyüme rakamlarına bakıyoruz, karşımıza Trump faktörü çıkıyor. O sebeple Trump'ın söylemleri daha da önemli olacak. Trump ne diyor? Trump da diyor ki ben Amerika'yı tekrar yeniden kuracağım. İhracatı arttıracağım, ithalatı azaltacağım diyor. Tabi bu durumda e, Trump bunu nasıl başaracak? Öncelikle üretimi arttırabilmek için Trump yüksek faiz istemiyor. Piyasa bunu da biliyor. E, yüksek faiz istemiyorsa F E D'den önümüzdeki süreçte ayrışma söz konusu olabilir. Yani
Fed, Fed'le Trump kavgası olabilir mi?
olabilir ama görevden alma gibi bir durum söz konusu olmaz diye düşünüyorum. E, tabii olmaz diye bir şey yok piyasalarda. Her zaman her şey olabilir ama e, tabii F E D Başkanı Powell'ı getiren de Trump'tı. Tekrar indirebilme ihtimali olan da Trump olacaktır ama göreve gelmeden önce F E D Başkanı Powell'ın görev süresi boyunca çalışmasına izin vereceğim tarzında da açıklamaları vardı. Ya burayı hatırlarsak eğer F E D Başkanı'nın görevden indirilme gibi bir durum söz konusu olmayacak ama başkan sürekli faiz, e, faizleri yüksek diye eleştirecek. O sebeple faizlerin yüksek algısıyla birlikte piyasalarda Fed'in faiz indirim ihtimali bir yerine e, bir diye düşünüyordu piyasalar enflasyonist baskıdan kaynaklı. iki ve hatta üç civarında bir faiz indirimi iki bin yirmi beş yılından bekliyor. Tabii bu durumda para tahvil piyasasından çıkıyor. Nereye gidiyor? Amerikan borsalarına gidiyor. Nereye gidiyor? E, kıymetli madenlere gidiyor. Nereye gidiyor? Gümüşe gidiyor, altına gidiyor esasında.
O zaman altın yükselecek.
Yükselmeye de devam ediyor. Zaten şu an tabloya bakarsak gram altın rekor fiyatlarda, ons altında rekor fiyatlarda iki bin sekiz yüz direncinde geçmiş gibi görünüyor. Tabii ne kadar kalıcı olur? Burası biraz daha şu anki gündem itibariyle biraz daha temkinli yaklaşmak gerekir esasında. Ama totalde evet, bizim zaten hedefimiz geçtiğimiz röportajlarda da söylemiştik. üç bin yüz dolarları, üç bin yüz elli dolarları beklediğimizi iki bin yirmi beş yılı içerisinde beklediğimizi söylemiştik. Tabii bunu niye bekliyoruz? Biraz da ona bakalım veya kısa vadede niye yükseliyor?
Hı hı.
Biraz da oraya bakalım. E, tabii kısa vadede yükselmesinin sebebi yine Trump. Maalesef ki yine Trump. Trump'ı.
Yani Trump'ın yaptıkları altına yarıyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani sadece altına değil yani ama e, kıymetli madenlere yarıyor gibi gözüküyor.
Tabii tahmin edilemeyecek e, e, bir faktör var karşımıza. Tahmin edilemeyecek bir faktöre karşılık güvenli liman tercih ediliyor desek daha özet, e, özet olur esasında. Ne tahmin edilmiyor? Trump şimdi evet tarife paketlerini yayınlıyor, yayınlayacak önümüzdeki süreçte. Ama bu tarifeler içerisinde, gümrük tarifeleri içerisinde ithalatı azaltırken özellikle altın tarafında da bir ithalatı azaltma ihtimali oluşabilir korkusuyla piyasalarda rekor fiyatlamalar görüyoruz şu an. İngiltere'deki altınlar Amerika'ya taşınmaya çalışıyor. Bu yaklaşık olarak bir ay gibi bir süre alabilir. Bu da panik havası yaratılabilir. Çünkü Amerika'da şu an kontratlara bakıyoruz. Future kontratlarda Londra piyasasına göre yaklaşık olarak elli, yani elli ons fazla gidiyor. Yani yaklaşık olarak kiloda bin beş yüz dolar civarında bir artış var Londra piyasasına göre desek daha olur.
Hı hı. O da, o da ilginç bir şey değil mi? Yani altınlar şu an kıta değiştiriyor diyebiliriz yani. İngiltere'den Amerika'ya gidiyor.
Evet. Yani İngiltere'den Amerika'ya taşınan altınlar var. Ee, bundan kaynaklı bir korku havası var. Acaba Trump vergi paketleri veya vergi tarifesinin içerisine altını dahil edecek mi? Ederse Türk ederse fiyatlar yükselmeye devam eder.
Ederse ne olur? Yükselmeye devam eder.
Yani şey gibi düşünelim. İçeri özellikle Amerika tarafında ithalatın daha da zorlaşacağı bir durumda Amerika'da altına olan talebin de artacağını düşünürsek o talebe ulaşamama gibi bir durum söz konusu olursa bu durumda tabii fiyatlara da doğrudan yükseliş e, eğilimi ve panik havası, e, en kötüsü bu tabii, e, yansıyabilir.
Sö- söyledikleriniz e, altın yatırımcısının yüzünü güldürecek şeyler. Biraz onları memnun edecek gibi gözüküyor.
Evet.
E, bizim zaten gram altın hedeflerini falan söylemiştik, konuşmuştuk size daha önce. Orada da yine belirtmiştik yani üç bin beş yüz üç bin altı yüzler demiştik zaten. Biraz sanki altın oraya doğru gidiyor gibi gözüküyor herhalde.
E, tabii orada hesaplarken dolar T L'yi de e, baz alıyoruz. Şimdi ons altında üç bin yüz bekliyoruz.
Evet, o da önemli.
üç bin yüzü bekliyorsak dolar T L tarafında da e, faiz indirimlerinin devamını e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından bekliyorsak enflasyon yüzde kırk dört, faizler yüzde kırk beş. Enflasyon önümüzdeki süreçte bir miktar aşağı yönlü hareket edebilir.
Enflasyona paralel bir faiz indirimi gördüğümüz takdirde kur politikasında bir miktar daha yukarı yönlü hareket görme ihtimalimiz mevcut.
Yani dolar yükselebilir önümüzdeki günlerde eğer faiz düşerse.
Evet. Evet. Ya bu durumda da tabii e, kısmi bir yükseliş olur. O, orada da otuz sekiz liraları e, hedef olarak öngörebiliriz. otuz sekiz lira, üç bin yüz dolar civarında bir fiyatlamayla gram altında da üç bin yedi yüz ile üç bin sekiz yüz lira arasında bir e, fiyatlama politikası görebiliriz önümüzdeki süreçte.
Onu da sormak istiyorum. İhracatçı diyor ki genel olarak açıklamalarında dolar diyor olması gerektiğinden daha düşük değerde diyor. Siz katılıyor musunuz?
E, şöyle, şimdi Türkiye'de enflasyon var. İhracatçı gelirini döviz üzerinden getiriyor. E, tabii Türkiye'deki enflasyona yetişebilmek için kar marjını yükseltmeye çalışıyor ya da dövizin yükselmesi gerekiyor ki Türkiye'deki enflasyona göre kar marjı eşitlensin. Şimdi bu durumda ihracatçı niye eziliyor? İhracatçı girdiği döviz olarak yaptığı için enflasyona yetişemeyen bir kar marjı oluşuyor. O zaman ihracatçı ne yapıyor? Fiyat politikasını yükseltiyor. E tabii talebi olmuyor bu ürünün. E talebi olmayınca doların yükselmesini istiyor doğal olarak. O sebeple e, ihracatçı bazında evet e, doğru bir...
Onlar hak ihracatçı.
Ama temel sebep enflasyon tabii. Yani enflasyondan e, kaynaklı böyle bir problem yaşanıyor. E, o sebeple böyle özetleyebiliriz.
Peki siz işte, e, Merkez Bankası faiz indirimiyle başladı yıla. E, bu faiz indiriminin devam etmesini bekliyor musunuz?
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın evet, faiz indirimlerinin devamını bekliyoruz. Özellikle e, büyüme problemimiz var. Genellikle e, gelişmekte olan ülkelerde enflasyon problemi ve büyüme problemi varsa faiz indirimi gerçekleşir. Ama faiz indirimi enflasyon düşüyor diye gerçekleşmez sadece. Büyümede de bir problem olduğu için gerçekleşir. O sebeple e, devamını bekliyoruz. Önümüzdeki süreçte enflasyonda bir miktar daha gevşeme söz konusu olabilir. Bundan kaynaklı Merkez Bankası tarafından faiz indirimlerini e, görebiliriz diye özetleyebilirim.
Peki enflasyon düşecek mi sizce? Düşer mi? Bu düşüş devam edecek mi?
E, kısmi olarak evet. Kısmi olarak
Sıkı, sıkı bir para politikası izleniyor. Herhalde o politika devam ediyor gibi gözüküyor şu an.
evet, esasında e, politika devam ediyor. O sebeple e, enflasyonda düşüşün e, bir miktar daha devamını bekleyebiliriz. Ve tabii şundan kaynaklı, tabii bu biraz daha detaya girmemiz gerekiyor bu durumda. Detayda da Avrupa'ya da bakıyoruz. Ya aslında Trump'ın kararı Türkiye'deki enflasyonu da faizle etkiliyor. Çok dolaylı olarak etkiliyor ama etkiliyor. Çünkü Trump vergi tarifesini getirecek diye konuşursak eğer vergi tarifesi nereye gelecek? E, bütün dünya ülkelerine gelecek. Çin'e gelecek başta olmak üzere, Çin başta olmak üzere Avrupa'ya gelecek.
Bize de gelecek, Türkiye'ye de gelecek.
Bize de gelecek, herkese gelecek esasında ama e, tabii Avrupa burada Türkiye ekonomisi için önemli. E, Avrupa tarafında ve vergi paketi şiddetli bir şekilde oluşursa Euro'nun dolar karşısındaki değeri bire kadar düşebilir. Ya bire bire eşitlenebilir. Ama Türkiye daha çok ihracatını Avrupa'ya yapıyor. Ya Avrupa'ya yapıyorsa girdisini Euro olarak kazanıyor. Burada da esasında ihracatçının daha da zarar etme ihtimali olan bir döneme de girebiliriz.
Tabii Trump faktörü bütün, yani hiç kimse etkilemiyor diye düşünemiyoruz. E, buradaki gerçekten e, ihracatçıyı bile etkiliyor doğal olarak, vatandaşı da etkiliyor maalesef.
O zaman yeni dönemde yani iki bin yirmi beşte gözümüz Trump'ta ve politikalarında olacak gibi anladım ben.
Evet, yani e, e, altın için veya e, geri kalan için, e, geri kalan ürünler için Trump'ta olacak. Veya tabii Çin piyasasını da doğrudan gümüş için takip etmeye devam ediyoruz. E, Çin'deki ekonomik toparlanma doğrudan gümüşte alıcı olma ihtimalini arttırır ama tabii Trump burada vergi paketini getirirse Çin'in beş yüz milyar dolarlık ihracatının e, kapanması demek olur e, Amerika'ya karşı. Kapanma da tabii sanayi üretim rakamlarını etkiler, gümüş fiyatlarını etkiler, bütün her şeyi etkiler. Ee, özet olarak böyle aktarabiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok yine önemli e, detaylar verdiniz, önemli bilgiler verdiniz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.